Şimdi kaldığımız yerden yine üstadımızın hayatını devam edeceğiz inşallah. Yani burada üstadımızın en son okumuş olduğumuz bölüm e, Abdullah Babamızın Kaddesallahu Sirruhun, büyük Allah dostu. Rabbim inşallah bizleri onların manevi halleriyle hallendirsin. Onların irşatlarıyla irşatlandırsın bizleri inşallah. Abdullah Babamızın irşat metodları. Her evliyanın, her Allah dostunun kendine has irşat metodları vardır. Abdullah Babamızın da kendini, kendi uslubunda irşat metodları var. Yani bunlar nasılmış? En son kaldığımız nokta, yani bir zatın gelip de efendim ben evvelde serhoş bir adamdım. En son okuduğumuz yeri tekrar okuyayım ki hem de hatırlayasınız. Serhoş bir adamdım, çok cömerttim. Yani meyhaneye gittin mi arkadaşlarım hep çevreme toplanırlardı. Ben onlara ikramda bulunurdum. Ama ne zaman ki e, ehli tasavvufa girdim, tövbe ettim. Yani bir insan meyhanede içki içerken de Müslüman olur yani böyle. Yani buna ne diyorlar? Mümince yaşamaya başladım. Tasavvuf öyledir, tarikat işi. Mümince yaşamaktır. Halıyı ince dokumaktır. Yani onun için başlangıçta gönüllere dokunsun yeter. Gönüllere dokunmaktır. Yani sohbetlerde gönüllere inmektir. Ben de ne zaman ki böyle bir hal oldu, size intisap ettim. Ben de bu sefer bir cimrilik hastalığı. Önceki cömertliğim gitti, cimrilik başladı. Abdullah Babam Kaddesallahu sirruhu, oğlum bunların ikisi de şeytandandır buyuruyor. Bunların ikisi de senin önceki cömertliğin de şeytandan. Demek ki şu cömertlik de bazen şeytandan oluyor böyle. Hani gerçekten de yine meyhanedeki adamlar çok cömert olurlar böyle. Yani böyle ikram ederler, parayı gözleri görmez böyle. Daha sonra tövbe edip de bu sefer de yine cimri davranmam, bu da şeytandandır buyuruyor. Yani niye? Ötekisi şeytani yola gittiği için şeytandan o cömertlik, meyhanede Allah'ın haram kılmış olduğu şeyleri, yani orada Allah'ın kullarına ikram etmek bu haramdır yani. Bu şeytanın ancak azdırmasıyla olur. Allah'ın helal kıldığı tarafa geçtiğin zaman helal olan tarafa, orada da ikramdan vazgeçmek, cömertlikten cimriliğe geçmek, bu da şeytandandır buyuruyor. Ne yapacak? Tövbe edip tekrar o cömertliğini Allah yolunda yapacak.
Cömertliği Allah yolunda. Yani tarikatta, tasavvufta en önemli e, mihenk taşlarından bir tanesi cömertliktir kardeşler. Rabbim bizleri inşallah Teala cömert kullarından eylesin. Şimdi burada kalmıştık. En son bunu, bu kıssayı anlatmış ve burada bitirmiştik. Şimdi burada kaldığımız yerden devam ediyoruz yine. Üstadımızın irşat metodlarıyla ilgili. Yani şimdi birçok insanda mürşid-i kamillik olur ama yani birçoğunda mürşid-i kamillik makamına ulaştıktan sonra anlatma kabiliyeti, irşat etme kabiliyeti olmayınca ona o görevi vermezler. Abdullah Baba'nın her gittiği yerde sohbeti çok boldu kardeşler. Sohbeti çok boldu. Sürekli anlatır yani böyle. Çünkü bizim hepimizin irşada ihtiyacı var değil mi? Bak onun irşatlarıyla şu anda bizleri irşad ediyor. Yani kendisi ahirete gitti, ahirete intikal etti. Yıllar oldu. Ama o e, irşat durmadı, onun irşat görevi. Halen irşat devam ediyor yani. Onu görenlerin onun hallerini anlatması, orada e, onun e, güzel hallerini, rüyalarını, e, birçok yaşantısını anlatılması, bunlar dinleyenler için hep bir irşat vazifesi, görevidir yani böyle. Oradan hep bir şeyler alınır. Halen de almak için arıyoruz şu anda. Acaba atladığımız, duymadığımız çok şeyler var da var mı diye böyle onu duymak istiyoruz böyle. Şimdi e, Pirimiz Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ahirete intikal ettiği zaman kardeşler, onların yani yaşarken de e, ölürken de ahirete intikal ederken de onlar hep böyle irşad ederler yani. Böyle e, o tabii ki onun öldüğü zaman o cenazesini yıkamak kardeşler, İhtiyaruddin diye bir e, hoca efendi, güzel bir zat, yanımdaki yardımcılarımla beraber onu yıkamaya başladım diyor Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini. Tam diyor yıkarken bana bir hal oldu diyor. İhtiyaruddin bana bir hal oldu, ağlamaya başladım diyor. Hani ona yüzüne baktıkça ağlamaya başladım. Daha sonra yüzümü diyor yüzüne dokundurdum. Bu şekilde ağlamaya başladım diyor. Normalinde ölüye çok da böyle soğuktur yani, yaklaşılmaz. Ama bunlar Allah dostları yani. Onların ölü veya diri olduğu gördüğün zaman teneşirde fark edemezsin.
Bütün amaç ve gaye de oralara yaklaşmak yani. O, o bölgelere yaklaşmak. Allah'a dostluk yönünü açmak yani böyle. O nefsin pisliklerinden kurtulmak, hayvani sıfatlardan, şeytani sıfatlardan kurtulup meleklerin sıfatlarına geçmek. Buralardaki Allah demekteki gaye budur kardeşler. Yani böyle yüzümü diyor yüzüne dokundurdum, başladım ağlamaya diyor. Yani öyle bir hal daha oldu ki diyor, yani böyle sarılmak istedim diyor yıkarken. Sarılıp da yani ağlamaya başladım diyor. O anda yani o ağlamakla beraber yani kendimden geçer gibi oldum diyor. Bu arada Pirimiz Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri şu bileğimden diyor sıkıca beni sıktı diyor böyle. Bileğimden beni sıkıca sıktı buyuruyor. Hani Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Estağfirullah ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat buyuruyor. Onlara ölü demeyiniz. Kime? Allah'a dost olanlara. Allah yolunda fi sebilillah şehit olanlara. Ölü demeyiniz onlara. Onlar bilakis diridirler. Sahabe-i kiramdan da bir zatı böyle Selman-ı Farisi radıyallahu anh yıkarken yani avret yerlerine dokunma e, dokunacağı zaman eliyle elini ittiğini, yani bunun defaatle olduğunu anlatmıştık daha evvelinde. Allah dostları Pirimiz Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri sıkıca diyor böyle, yani böyle bileğimden tuttuğu zaman ben de diyor bir korkuyla beraber baygınlık hali oldu diyor kardeşler. Yani bunu kim anlatıyor? Cenazesini yıkayan İhtiyaruddin kardeşler. Yani ben de bir bayılma, ondan sonra kendimde geldiğim zaman diyor şöyle uğultu halinde diyor bana bir sesler duydum diyor. Uğultu halinde ama konuşan yok diyor yani. Böyle bir ses duydum. O da yani sen bizim Pirimiz Mevlana Celaleddin Hazretleri kulağıma diyor e, nur nura kavuştu. Bunda endişe edecek bir şey yoktur buyuruyor Pirimiz Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri. Nur nura kavuştu. Bunda endişe edecek bir şey yoktur. Yani o Allah dostlarına, evliyalara korku da yoktur. Değil mi? Kur'an'da ayeti kerime yani Cenab-ı Zülcelal Hazretleri onlar için korku yoktur buyuruyor. Onlar üzülmeyecekler de buyuruyor. Aynen devamında kardeşler. Yani onlar için bir üzüntü de yoktur. Allah Teala'nın veli kulları için bir endişe de yoktur ve onları mahzun da olmazlar. Müminler ölmezler. Belki fani alemden sonsuzluk alemine bir geçiş yaparlar. Hani hep kardeşlerimiz okuyorlar böyle Yunus Emre Hazretlerinin ilahilerinde değil mi? İnsan ölmez, ölen hayvan imiş. Yani bu dünyada eğer ki insanlık makamına ulaşmışsan ölüm yok artık yani.
Ölen hayvan imiş diyor. Hayvan ölür kardeşler. Yani burada Pirimiz Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri de böyle e, ahirete intikal ederken yani oradaki yıkayanları kendisine hani böyle bir e, irşattır yani böyle. Ölüm başlı başına bir irşattır. Bu da hususi bir irşattır. Daha sonra akabinde Sadreddin Konevi Kaddesallahu sirruhu cenaze namazını biliyorsunuz o kıldırdı. O da yani cenaze e, tam e, namazın kılınacağı yere giderken onda da böyle bir hal oluşuyor. Sadreddin Konevi Hazretlerinde o da yani böyle büyük bir ağlamaklı bir hal. Yani talebeler diyorlar ki efendim daha evvel sizde hiç böyle bir hal görmemiştik. Yani neler oldu ki böyle bu şekilde bir hal, yani bayılacak kadar ağladınız deyince, yani onların arasında çok büyük bir muhabbet vardı kardeşler. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ile Sadreddin Konevi Hazretleri arasında. Diyor ki o, o musallaya yaklaştığım zaman diyor, yani oraya yaklaştığım zaman en önde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve diyor gökyüzünde ne kadar melek varsa hepsi mavi kıyafetler giymişler. Pirimiz Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin namazını kılıyorlardı, cenaze namazını. O hali görünce diyor kendimi tutamadım buyuruyor. Sadreddin Konevi, Kaddesallahu sirruhu. Kardeşler, bunlar aynı zamanda bizlere irşattır yani. Böyle nasıl ki Abdullah Baba'nın ahirete intikal ettikten sonra da halen bizi irşat ettiği gibi. Bunun başka e, sadece kitaplardakiyle değil, birçok kardeşlerimiz hallerinde, rüyalarında uyarılarak yani şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyerek bilakis böyle herkese olur mu bu? Herkese olmaz. Ama bunun <clears throat> herkese olması da gerekir mi? Herkese olması da gerekmez. Bu böyledir yani. Bazılarında olur, o irşat diğerlerine yeterlidir yani böyle. Şimdi devam ediyoruz inşallah. Bir tane hanım bacımız geliyor kardeşler bir gün e, efendi üstadımızın yanına, Hacı Abdullah babamızın. Diyor ki, efendi baba, ben diyor beş vakit namazını kılan bir insanım diyor ve üniversite okuyorum diyor. Ama ben diyor başım açık diyor. Namaz kılarken değil. Normal dışarıda başı açık geziyorum diyor.
Şimdi öyle insanlar türediler ki keşke açık olsalar. Başları açık olsa. Bak bunu söyleyecek hale geldik yani. Öyle insanlar türedi piyasaya, öyle bacılarımız türedi. Bunlar hepsi bizim bacımız, hepsi ümmet kadrosunda. Keşke başları açık olsa. İnan çok insan görüyorum. Ya Allah'ım ne olur şu bacımız başını açsın, açık gelsin diyorum yani. Ne demek istediğimi anladınız yani böyle bu açıklıktaki kastımın. Şimdi benim diyor böyle bir halim var. Benim diyor başım açık geziyorum. Birçok insan bana söylüyor ki yani sen bu şekilde başın açık gezdiği süre içerisinde senin kılmış olduğun namazlar kabul olmaz diyorlar diyor. Bu bacımız, hanım bacımız. Hani siz ne dersiniz deyince bakın kardeşler, irşat metodları. Yani bunu bazen bunu mesela bir alime sorsanız, zahiri alime, alimlerimizin hepsi böyle değil. Yani e, onlar bizim için bir lambadır, bir fenerdir. Allah hepsinden razı olsun. Ama bazen alimlerde de yani fener hepsi olmaz. Kısa görüşlü alimler var böyle. Öngöremezler böyle. Hemen e, kestirmeden atarlar. Derler ki hani e, sert bir üslupla hani başı açık sokakta geziyorsun sen hani e, onu bütün kalbindeki o, o aşkı, muhabbeti kıracak haller söylerler. Şimdi üstadımız diyor ki kızım sen diyor üniversiteye gidiyorsun, bakın iyi dinleyin şimdi. Üniversiteye gidiyorsun. Üniversitede kaç tane dersin var? Şu kadar dersin var. Sen diyor bunlardan yani hepsinden geçsen, bir tanesinden matematikten diyelim kalsan nasıl olur diyor. Soru soruyor ona. Da diyor ki efendim ben hepsinden geçmiş ondan kalmış olurum. O zaman diyor kızım sen kılmış olduğun namazdan geçersin, başı açıklıktan dolayı da kalırsın. Allah bunu sorar sana diyor. O da o kızcağız o zaman çok böyle e, memnun olaraktan böyle Allah sizden razı olsun efendi baba deyip ayrılıyor. Ve iki ay sonra tekrar efendi babamın yanına geliyor kardeşler. Diyor ki bu sefer tamamen kapanmış mesture olaraktan yanına geliyor. Allah sizden razı olsun. Eğer ki diyor siz o gün siz bize e, bana diyor böyle söylemeseydiniz ben namazı bırakacaktım. Hiçbir zaman da kapanmayacaktım. Ama namazıma devam ettim. Abdestli gezmeye başladım. Bu sefer diyor bende öyle bir hal oldu ki yani açık gezmeye haya ettim diyor. Açık gezmeye haya ettim ve Başımı kapatmaya karar verdim buyuruyor. Ne kadar güzel oldu değil mi? Bunlar irşat metotları, özellikle Allah dostlarının böyle onların e, karşısındaki insanların haline, durumuna, maneviyatına, çevresine göre cevap verirler. Yani bazen zaman zaman şöyle bir e, söylem gündeme gelir mesela. Dinde yenilik, tedricilik olur mu? Bal gibi olur. Kimler yapar? Allah dostları yapar. Nasıl yapar? Yeni bir şeyler sokmazlar. Efendimizin unutulmuş sünnetlerini canlandırırlar. İşte başlara sarak taktırırlar. İşte haydariye giydirirler. İşte halka kurdurup Allah'ı zikrettirirler. Kardeşler bunlar yani böyle dikkat edin Nevşehir'de yaşayanlar, yani böyle oraya baktığınız zaman en çok itirazlarda bulunmuşlar. Sen hep böyle yeni yeni şeyler, aslında yeni değil. Yani ta evvelden gelen işler ama unutulduğu için yeni saymışlar. Ya bu sarık takmak, haydari giymek, bol giymek, yani böyle ahlakı güzelleştirmek, birçok haller böyle yeni gibi ortaya gözükmüş. Ama bunlar işte yenilendirmek için yüz yılda bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle beyan buyuruyor. Bir Allah dostu gelir, yani böyle onları böyle geçmişte unutulmuş olan sünnetleri canlandırırlar. Bizim önümüze sunarlar. Yeni gibi böyle. Tekrar bir daha canlılık oluşur. Bu sürekli devam eder gider böyle. Rabbim inşallah onların hepsinden razı olsun. Bizlere de onları bende eylesin inşallah kardeşler. Yine Abdullah Babam Kaddesallahu sirruhu kardeşler bir gün İzmir'e gider. Bakın İzmir'de yani kardeşlerimizin bir dükkanını ziyaret ederken caddenin karşı tarafında sarhoş bir genç, üstü başı böyle e, peşmürge olmuş. Yani böyle sarhoş insan nasıl olur? Allah'ın muhafaza eylesin. Yani böyle üzerlerine kusmuş falan, böyle çok kötü bir çirkin görüntüyle beraber genç bir delikanlı orada duruyor. Abdullah Babam dükkana girerken şu delikanlıyı bana getirin der. Şimdi bu delikanlıyı getirirler. Oğlum derdin ne? Yani ne oldu sana böyle deyince baba der, efendi, e, efendi baba yani am, bey amca artık nasıl bir hitap ettiyse benim babamı öldürdüler. Kim benim babamı öldürdüyse ben de onu öldüreceğim. Onun için içtim der böyle. İçki içmiş, sarhoş olmuş. Şimdi o zaman Abdullah babam der ki oğlum ben senin babanı öldüreni biliyorum. Aa, ben senin babanı öldüreni biliyorum.
Şimdi burada bir hilaf var mı? Yok kardeşler. Bu ne kadar güzel. Yani onların metot yani böyle. Hani bu, bu halde yani ben senin babanı öldüreni biliyorum deyince aman der efendi baba, sen bunu kim yaptıysa bana söyle, ben bunu öldüreyim. Der ki sen bunu söylemek için işte İzmir'de falanca camiye gel. Falanca camiye gel, orada söyleyeyim. Oraya ikindi namazına gider. Ondan sonra der ki akşam namazında şuraya gel söyleyeyim. Yatsı namazında şu camiye gel söyleyeyim. Der ki oğlum Allah bize bildirirse bildirir. Daha bildir- bildirilmedi. Sabah namazında falanca camiye gel. Şimdi öğlen, ikindi, akşam, yatsı, sabah. Beş vakit namaz. Bunun da demek ki insan ruhaniyetinin değişmesi için, yani bazı manevi hallerinin değişmesi için önemli yeri var. Beş vakit namazın. Beş vakit namaz tamam olduktan sonra en son sabah namazında bu kardeşin içkili hali bitmiş. Yani o beş vakit namazı da kılmasıyla beraber ruhani halinde bir değişiklikler, yani manevi ilerleme kaydedilmiş. Ve o zaman Abdullah Babam diyor ki oğlum en son burada otur, çay ocağında oturuyorlar. Diyor ki sen diyor dört tane büyük melek vardır, bunları bilir misin buyuruyor. O da bilmem, hiçbir şey bilmem diyor. Namaza giderken de yani ben namaz kılmasını bilmem diyor böyle. Namaz kılmasını bilmem deyince yanında birisine bak diyor, nasıl kılarsa, nasıl hareket ederse sen de öyle hareket et. Yani hiçbir şey bilmem diyor yani böyle bu konuda. Namaz kılmasını bilmeyen bir adama sen önce de öğren gel denilmez. Yani gelir bir adam Besmele-i Şerif'le dahi namaz kılınır yani. Öğrenene kadar tabii ki. Besmele-i Şerif'i çeker, kıyamda, rükuda durur. Yani Allah Teala inşallah kabul eder. Şimdi der ki dört tane büyük melek vardır. Bunları bilir misin? Bilmem efendi baba der. Der ki bunlardan dört tane büyük melekten bir tanesi Azrail aleyhisselamdır. Senin der oğlum babanı öldüren odur. Hilaf var mı? Yok kardeşler. Senin babanı öldüren dört tane büyük melekten Azrail aleyhisselamdır. Hiç kimsenin, yani kim ne yaparsa yapsın, ecel gelmeden kimse kimseyi öldüremez. Yani birisi birisini bulduğu zaman da onun canını Azrail aleyhisselam alır yine. Yani kimsenin de kimseye böyle bir şey dokunamaz yani. Hani bunu daha evvel Allah razı olsun hocamızdan bunu dinlediğimiz zaman, yani bu e, öldüren kişi, silahla öldüren kişi yapmış olduğu bir günahtan dolayı o katillik damgası çok büyük bir damgadır çünkü. Yani onunla ilgili e, ebedi cehennemlik e, şeyi de vardır. Ama ebedi cehennemde sadece kafirler kalır. Müslümanlar belirli bir zaman sonra çıkarlar. Kafir olmadığı süre içerisinde kalmaz. Yani bunu biraz daha vazgeçirmek kastıyla söylenmiş şeylerdir bunlar.
Şimdi burada onun işlemiş olduğu bir günahtan dolayı o kişinin eceli geldi. Yani o ahirete intikal edecek. O birisi de çok Allah Teala'yı gazaplandıran büyük bir günah işlediğinden dolayı Allah Teala o büyük cürmü ona işlettirir yani böyle. Onun izniyle olur çünkü her şey. Ama yani bu kötü olan, menfi olan işlerde, menfi olan işlerde kulun evvelinde yapmış olduğu eşkıyalık vardır yani. Tamam mı kardeşler? Burada şimdi e, Abdullah Babam bu genci orada Hoca Efendi'ye, oradaki görevli kardeşlere teslim eder. Buna der bir tane namaz hocası alın, Kur'an öğretin, ondan sonra namaz kılmayı öğretin. Bunu alırlar, öğretirler, Kur'an öğrenir, yani namaz kıldırmayı öğrenir. Abdullah Babam üç ay sonra tekrar İzmir'e gelir. İzmir'e geldiği zaman kardeşler e, dergahta namaz kılınacak. Bir bakarlar ki bu kardeş cübbeyi giymiş namaz kıldırıyor. Hani Yunus Emre Hazretlerinin Kaddesallahu Sirruh'un çok güzel bir sözü var. Hani çıktım söğüt dalına, yedim onda üzümü. Ne anlayacaksın bundan? Yani o güzel böyle içli, yani gönülden bir adamsan anlarsın. Yani daha önce söğüt ağacı nedir? Yaprakları olan, belki gölgesi olan bir ağaç. Meyvesi var mıdır? Söğütün yoktur. Önce bu adam söğüt ağacı gibiydi. Adamdı yani böyle. Ama daha sonra öyle bir hal geldi ki namaz kılmaya başladı. Kur'an okudu ve öyle bir hali oldu ki yani mihraba geçip namaz kıldıracak hali oldu. Söğüttü, söğüdün üzerine çıkıldı, artık o meyve veren bir üzüm gibi oldu. Cennet meyvelerindendir kardeşler üzüm. Cennet meyvelerinden. Ona çıktım söğüt dalına, yendim, yedim orada üzümü diye Abdullah Babam o zaman beyan buyurmuş. Niye? Orada irşat oldu. Allah onlardan ebeden razı olsun. Rabbim bizleri şefaatlerine nail eylesin inşallah. Şimdi yine bir kardeşimiz Antalya'da Abdullah Babam diyor sohbete gelmiş. Ben de diyor duyunca hemen bulunmuş olduğu evde sohbet meclisine katıldım diyor. Allah dostlarının onlar gönül doktorlarıdır kardeşler. Yani dışarıdan görünüşte dersin ki ya bizim gibi bir insandır. Hani bunu Abdullah Babam Efendimiz için çok kullanırdı. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de evet bir beşerdir ama o hayrul beşerdir. Hayrul beşer. Beşerin en hayırlısı. Yani bütün insanların en hayırlısıdır. Allah dostları da yani insanların içerisinde peygamberlerden sonra en hayırlılarıdır yani böyle. Peygamberlerden sonra. Bunların hep kademeleri vardır.
Şimdi vardım diyor sohbete. Normal bir sohbet vardı. Benim diyor içeri girmemle beraber sohbetin konusu birden değişti buyuruyor bu kardeşimiz. Şimdi bakın oturdum diyor. Hemen Abdullah babam gözlerini bana dikti ve anlatmaya başladı. Oğlum, üvey anneleriniz sizin gerçek anneniz gibidir. Onlara da annenize nasıl iyi davranıyorsanız onlara da iyi davranınız diye buyurdu diyor. Ve bu kardeş diyor ki ben gitmeden evvel de uzun bir zamandan beri de diyor benim bir tane üvey annem vardı. Üvey annemle konuşmuyorum diyor. Yani onunla birçok konuda taklaşıyorum ve konuşmuyordum diyor böyle. Hani benim yüzüme bakaraktan oğlum üvey anneniz de gerçek anneniz gibidir. Yani onlarla iyi geçininiz, o babanızın hanımı diye söyledi diyor. Ben diyor o zaman böyle hani soğuk soğuk terlemek derler ya, aynen diyor soğuk soğuk terledim diyor kardeşler. Soğuk soğuk terledim ve oradan sohbet bitti. Hemen diyor üvey annemin yanına gittim. Üvey annemin yanına gittim ve annemden özür diledim, elini öptüm, helallik aldım. Ondan sonra da onları üzecek hiçbir davranışta bulunmadım. İrşat kardeşler. Yani o gönülden geçen e, oradaki o gelen kişinin marazlarına göre onların sohbetleri, hani e, biz burada acizane kitaptan bir şeyler okuyoruz böyle. Onlar öyle değil yani. Kimin kalbinde ne hastalık varsa ona göre ilaç verirler. Reçete yazarlar böyle. O iş öyle döner yani. O iş öyle döner. Onun için onların halleri çok daha farklıdır. Yani e, Rabbim inşallah bizleri onlara ulaştırsın. Daha devam eden şeyler var ama burada konuyu bitiriyorum inşallah. E, Rabbim hepimizden razı olsun. Günahlarımızı, kusurlarımızı af, mağfiret eylesin. Bizleri hakikat yolundan ayırmasın. Onların izini takip etmeyi nasip etsin inşallah. Allah rızası için El Fatiha.